Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün e, Zincirlikuyu Camii ve e, Zincirlikuyu Mezarlığı'ndayız. Çok sevilen gazeteci Hıncal Uluç Beyefendi'nin e, cenaze törenindeyiz. Burada çok sayıda sevenleri katıldı. Biz de Hıncal Uluç e, Beyefendi'ye Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diyoruz ve hemen cenaze törenini sizler için yayınlıyoruz.
Kafi ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, özellikle de ahiret yolculuğuna çıkan Hıncal Beyefendi'nin, Yüksel Beyefendilerin ruhları için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha. Değerli hazirun, cenaze namazına geçmeden lütfen saflarımızı sık ve düzgün tutalım. Saflarımızın sık ve düzgün olmasına lütfen riayet edelim. Cenaze namazına geçmeden önce kısaca bir hatırlayalım. Dört tekbirle eda edilir. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Fenâük ile beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenazeye mahsus bir dua vardır. Bilenlerimiz bunu, bilmeyenlerimiz Fatiha suresini okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra inşallah selam verip namazlarımızı eda etmiş olacağız. Buyurun hep beraber cenaze namazlarına niyet ediyoruz. Euzu.
Doğru, doğru. Mekanı cennet olsun inşallah. Oldu. Bence de. Bence de. Mekanı cennet olsun. Gani gani rahmet eyleye. Hepinize Allah'tan.
Herkes birbirinin kıymetini anlıyor. Arkadaşlar.
Allah sizlere hayırlı uzun ömürler versin. Biz Sayın e, Hıncal ve İstanbul Koleji'nde beraber çalıştık.
Allah mekanlarını cennet eylesin. Evet, evet.
Erdem Bey başın sağ olsun.
Sağ olun, sizin de başınız.
Sağ olun.
Sayın on beş
Duramazsınız kamera.
Arkadaşları, eski çalışma arkadaşları pek çok kişi geldi. Pek çok insanın hayatına dokundu aslında altmış yılı aşkın gazetecilik hayatı boyunca ve o hayatına dokunduğu pek çok insan şu anda spor yorumcusu veya bir spor kanalının yöneticisi veya muhabir veya futbolcu veya bir kulüp yetkilisi. E işte onların hepsi son kez ona saygılarını sunmak için şu anda Zincirlikuyu Camii'nde diyelim. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar, sözü size.
Direğe yaslan, çık yukarı.
Aldın mı?
Aynen öyle.
Namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyitler için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ala Muhammedin ve ala
Allahu Ekber.
اللهم ما أحييتنا
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhlar için Allah rızası için. El Fatiha.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve aleyhim ecma'in. Emma ba'd. Rabbimiz Teala ahiret yolculuğuna çıkan Hıncal Beyefendi'ye, Yüksel Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Ahiret yolculuklarını kendileri hakkında hayırlara vesile eylesin. Bizlere ibret kürsülerinden seslenen iki büyüğümüzün bu ibretlik hallerine kulak verebilmeyi, hepimizin bir gün bu ibret tablosuna geleceğimizi unutmamamızı ve inşallah buraya hazırlık yapabilmeyi Allah cümlemize nasip eylesin. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمْ عِشْ مَا شِئْتَ فَإِنَّكَ مَيِّتٌ İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah aleyhissalatu vesselam. Okumuş olduğum hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam mealen bizlere şekilde buyurmaktadır. Nasıl yaşarsan yaşa, Bir gün sen de öleceksin. Kimi seversen sev, ne kadar seversen sev, bir gün olacak sen de sevdiklerinden ayrılacaksın buyurulmaktadır. Evet, bakınız iki yanımızda da artık Azrail'in kendilerine gelip hadi gidiyoruz dedikleri büyüklerimiz var. Bakınız bir tarafımda Hıncal Beyefendi ki ölüm ona gelene kadar yazılarıyla hayatlarımıza yön vermek için bir mücadelesi olan, bizlere doğruyu anlatmak üzere bir mücadelesi olan bir büyüğümüz. Diğer tarafımızda Yüksel Beyefendi bu ülkeye evlat yetiştirerek, gerek kaptanlık yaparak, gerek evlatlarına güzel bir gelecek hazırlayarak ülkemize nice katkıları bulunmuştur. Rabbim inşallah bizlere de gerek eğer kalemimiz elimizdeyse kalemimizle, değilse evlat yetiştirerek bu ülkeye faydalı olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bugün kendileri hakkı, hakkın, hakikatin yolcuları olarak bizlerden son kez bir hüsnü şehadet ve de bir hak helalliği talep ederler. Sizler kendilerini yakinen tanıyanları, bilenleri olarak iyi birer insan ve Müslüman olduklarına şehadet eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, gerek insani, gerek İslami, özellikle de ahirete taalluk eden bütün haklarınızı, hukukunuzu helal ediniz. Bir dahi helal ediniz. Allah rızası için lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamlarını cennet eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Kafi ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, cümle geçmişlerimizin, nice peygamberlerimizin, şehitlerimizin, gazilerimizin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşların ruhları için, özellikle de son yolculuğa çıkan Hıncal Beyefendi'nin ve Yüksel Beyefendilerin ruhları için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha. Allah Teala kabul eylesin. Rabbim makamlarını cennet eylesin. Yüksel Beyefendi'nin ve Hıncal Beyefendi'nin naaşları içinde bulunduğumuz Zincirlikuyu mezarının toprağa verilecektir. Katılmak isteyen, vakti müsait olanlar gelebilirler. Öncelikle Yüksel Beyefendi naaşını buradan çıkartacağız.
Gel ya iyice indir. Ben mi? Söyleyeyim mi? Görüyorum seni de şu an. Şu an görüyor musun? Evet. Şu an. Evet. Kadrajda mıyım? Yok. Abi sen kadrajdasın. Şöyle daha iyi.
Efendim biraz taşımamız zor olabilir. O yüzden öncelikle bir ileriye alalım, daha sonra alalım. Çünkü burada demir var, o yüzden sıkıntı olabilir. Evet, az daha ileri alalım. Evet. Şimdi sağ tarafa doğru devam edebiliriz. Buyurun, alın.
Yavaş yavaş.
Elden ele arkaya alalım. Hıncal abi şey yapalım. Hıncal abi gel. Ha, alttan
Hıncal abi.
Arkadaşlar elden ele verin, yavaş yavaş. Merdivenlere geliyoruz lütfen.
Evet, dikkat edelim efendim.
Hasan abi. Öyle mi?
Hayır yani.
Nerede Zafer? Zafer nerede abi? Ha?
Yani biz beraber
Yürüyerek yürüyerek.
Tamam, tamam. İstanbul Koleji. Allah mekanını.
Tayyip Bey de benim komşum. Öyle mi? Selam söyle, cihat dersiniz.
Aleykümselam.
Büyük yerden cihat.
Tamam.
Buyurun.
Hadi.
Kolay gelsin arkadaşlar. Eyvallah. Hoş geldiniz. Sağ olasın. Kolay gelsin çalışmalar. Eyvallah. Sinan.